Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni Firavun etkinliğiyle alakalı olacak. Biliyorsunuz ayın beşinde Firavunlar geliyor. Hem kadın Firavun hem de Firavun'un yedi seviyesi hali oyuna eklenecek arkadaşlar. Tabi bununla beraber yükseltilebilir set geldiği için acaba karakter kuponu etkinliği gelir mi diye düşünüyorsunuz. Bununla alakalı bir video çekmiştim, hani gelme ihtimali olabilir diye arkadaşlar. Bununla alakalı güzel bir haberimiz var. Şimdi ilk başta şuna bakacağız. Daha önceden biliyorsunuz etkinlik gelmişti. Kısaca yine bir ona değineceğim nasıl olduğunu ve o etkinlikten şimdiki yeni gelecek olan etkinlikle arasında bir nasıl bir bağlantı olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir abi başlayalım. Normalde biliyorsunuz ilk Firavun geldiğinde böyle belli bölgelerde Firavun tahtları vardı arkadaşlar. Buraya gelip şu hareketi yapıyorduk. Ondan sonra oyunda arkadaşlar anahtar, bak dikkat ederseniz yukarıda. Bak şimdi Firavun sandığı anahtarı aldın diyordu. Yani biz buralardan anahtar topluyorduk. Ve bununla alakalı yine bu sandıkların gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Şimdi şöyle anahtarımızı alıyorduk abi. Tamam mı? Şeklimizi çektik. Tamam. Ondan sonra geçelim abi. Lobiye geldik. Bak şu tarafta anahtarımız çıktı sağ tarafta. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Tamam abi. Yine devam edelim. Şimdi şöyle bir sandığımız vardı. Hatırlayanlarınız illaki vardır. Anahtar ve sandık vardı. Şurada topluyorduk. Ort-, günlük on kere mi açıyorduk? Öyle bir şey vardı. Ya da beş kere mi neyse. Belli bir sayısı vardı. Ama maça girdiğimizde arkadaşlar işte anahtarı aldığımızda elimizde de bir tane sandık olduğunda bu sandığı açıyorduk. İkisi beraber olması lazım. Maça girdiğimizde sandık alıyorduk ama anahtarı almazsanız sandığı açamıyordunuz. Ve sandığın içinde arkadaşlar ödüller vardı bu şekilde. Dikkat ederseniz yirmi karakter kuponu, işte ne bileyim o Firavun'un pa-, paraşütü falan filan, işte ünvanlar filan vardı arkadaşlar. Burada açıyorum ben mesela. Bana ne geliyor? Şöyle bakarsak burada server Orta Doğu yapmışım. O zamanlar server değiştirebiliyorduk. Ünvan gelmiş. Firavun yükseliyor ünvanı. Bu şekilde arkadaşlar bu olayı hallediyorduk. Şuradan da ünvanı geçirmişim. Şöyle. Heh, bak şurada da envanterinizde de zaten sandık ve anahtar gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu etkinlik böyleydi değil mi? Şimdi gelelim bizim olayımıza arkadaşlar. Hemen şurayı bir kapatalım. Şimdi oyuna girdiğinizde etkinlik kısmına baktığınızda diyorsunuz ki etkinlik takvimi. Abi Ağustos'un beşinde normalde Firavun'un gelmesi lazım değil mi? Bunlara bakınca hiçbir etkinlik gözükmüyor şu an. Ama Size şunu göstereceğim. Şu an P U B G Mobile'in Kore versiyonu biliyorsunuzdur. Orada etkinlik gözüküyor bir tane. Ben ekrana vereyim telefonu. Şimdi benim bu benim Kore hesabı arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz şöyle <laughs> bedava yükseltilebilir vektör çıkartmıştık. Etkinliğe geliyoruz abi. Buraya geliyoruz. Bugün Ağustos'un ikisi arkadaşlar. Yarın bir daha kontrol edeceğim. Dikkat ederseniz Ağustos'un üçünde Firavun'un dönüşü etkinliği oyuna geliyor. Ve orada bir tane büyük bir ihtimalle müzik gelecek. Ekstradan gençler gördüğünüz gibi sandık anahtarı var. Aynı anahtar bir de. Acaba şimdi yorumlara yazın abi. Bunlar bunu iki gün önce getirip millet anahtarları toplayıp acaba yine böyle sandık açıp karakter kuponu etkinliği gelir mi gelmez mi yorumlara yazın. Hani şu an anahtarını gördük. Hani büyük bir ihtimalle bana göre gelebilir diye tahmin ediyorum. Ama siz de fikirlerinizi yazın abi. Şu an etkinlik Kore tarafında bu şekilde gözüküyor. Yarın bir daha bakacağım. Etkinlik çünkü yarın geliyor. O zaman artık tam manasıyla incelemiş olacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu buydu. Bununla alakalı sizi bilgilendirmek istedim. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Pochinki. İyidir Pochinki.
Team match, let's go.
O çünkü sana iyidir abi.
Bomba attım oraya. Geber. Kapatma orayı.
Yok. O çünkü
Ya of. Takıldım ya. Drop'a takıldım. Evet. Çok güzel başladık abi. Harikayız. Mükemmel ötesi gidiyoruz.
evdeler abi. Şu an benim ben evlerine girdim. Biri geliyor yani.
Oğlum ben demin adam almadım mı ya? Bunlar ölmüyor mu abi, ben anlamadım. Yan bina mı dolu?
Ben de
Oğlum bu balkon iyiymiş.
gelen var.
Arkadan geldi ya. Başa baş gidiyor abi.
Oo.
Uy.
Geliyor yine. <laughs> Canı yok onun, canı yok abi, merdiven başı.
Başka yerden vuruyor. M G, M G, M G üççü. Bu ne ya? M G üççü var ya. Neyse. Burada söylemeyeyim.
Abi sen de olsa sen de vuracaksın. Başka çare mi var yani?
Abi tek atıyor ya.
Atar. Demek ki adam güzel kullanıyor.
Ya. Neyse. Adam tabanca almış.
Canım yok ya, canım yok.
Vurmaya çalışıyor.
Ay. Canım yok.
Arkamdan geldi. Ya
Abi başa baş gidiyor.
başa baş gidiyor da abi. Ya. Neyse.
Ay abi niye saklanıyorsun? Vursana ya. İki kişi geliyor. Bu sefer tek kalıyoruz şeye karşı ya.
Tıkandım burada ya. Takıldım ya.
Evet, takılma olur. Bizim arkadaşlar ne yapıyor ya? Vurmuyorum ben, anlamadım.
Oh. Oh, dört bir.
Great. You're about to win.
Adam arkamda direğe çıkmış. E, direkt diyorum. Duvara çıkmış.
Ölmüyor ya.
Hadi aldık la iki.
Gelir daha şimdi giderdi.
Birini de aldım ben. Son bir. Drop arkası. Helal. Oy. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.